Bergama'nın en eğlenceli insanı tam karşınızda duruyor arkadaşlar. Ben İbrahim Pancar. Farkındayım, biliyorum, yaklaşık 2 yıldır video çekmiyorum. Baya bir uzun zamandır. Bildiğiniz üzere beni takip edenler, telefon dükkanı açtım. Telefon, tablet, bilgisayar, tamir, onarım, bakım ve yazılım işlemlerini yapıyorum. Aksesuar satıyorum. Telefon alıp satıyorum vesaire. Yani 4 yıldır bu işlerle uğraşıyorum. Pek fazla vakit bulamıyorum video çekmeye. Bulursam da tamir ya da yazılım videoları çekiyorum. Bugün size yeni aldığım ATV motorumu tanıtacağım. Ben bu ATV motorumu almadan önce baya bir araştırmak istedim. İnternette çoğu videoya baktım ama hiçbir türlü tam detaylı bir videosunu bulamadım. Sadece satan firmalar ya da motor bayileri ufak bir tanıtım videosunu çekmiş ya da alan şahıslar ufak bir gezinti videosunu çekmiş. O kadar böyle ne kadar 150'lik, 200'lük, 176'lık motor varsa hepsinin A'dan Z'ye tanıtım videosu var ama bu motorun yok. Şimdi size yeni aldığım Arora Hector 450 ATV'nin detaylı tanıtım videosunu çekeceğim. Bu arada Bergama Kalesi'ndeyim. Şöyle yol kenarına çektim. Güzelce bir tanıtayım size bakalım elimden geldiğince. Hadi başlayalım. Şöyle inceden motorumuzun tanıtımına başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben protez bacak kullanıyorum. Görüntü biraz sallanabilir. Elimden geldiğince sarsmamaya çalışacağım. Şöyle karşıdan bakınca motorumuz nasıl? Dolu dolu duruyor değil mi? Ön ve arka bagaj, siperlik camı, geniş kasası, çelik jantları, led farları, ön çeki demirleri falan direkt göze çarpabiliyor. Rengi de gayet güzel. Şöyle elimden geldiğince yavaşça bir etrafında döneyim. Daha sonra da anlatıma başlayayım. Arka stop farları da led arkadaşlar. Alanımız biraz dar, genişten çekemiyorum. Şöyle öne gelmişken tekrardan anlatmaya başlayalım. Şöyle ilk çarpan kedi gözlerimiz var kasa bagajımızda, ön bagajımızda. Gece parlamasını sağlıyor, oraları ışık değil. Şöyle bakınca karşınızda iki tane led kedi gözü mü desem, aslan gözü mü desem ona benzer bir yapısı var. Zaten önü nasıl geniş görebiliyorsunuz. Aslan dişi gibi de böyle radyatörün olduğu soğutma kısmında güzel bir havalandırması var. Çeki demiri var.
Valla benim bildiğim kadarıyla bu çeki demiri 1,5 tona kadar çekiyormuş. Ama hiç denedin mi desen denemedim. Lazım olmadı bugüne kadar. Şu şekilde ön farlar. Uzun, kısa, gündüz farı kapatması gibi özellikleri de var. Onları da göstereceğim. Jantlarımıza gelince şu şekilde motoru yeni yıkattım. Jant parlatıcı da sürdüm. Çelik jant var. Şöyle biraz yaklaşırsak. Amortisörümüz var, ayarlanabilir. Önde 2 adet. Arılar da ısıracak bu arada. Beni nereden buldularsa dağın başında. Şu şekilde önde 2 tane amortisörümüz var, görebilirsiniz. Şöyle hızlıca geçelim. Baya bir rüzgar var. Çok güzel sarsıyor beni. Böyle genel bir tanıtım yapmak gerekirse. Genişliğini de bu arada koltuğun falan görebilirsiniz. Sırt dayaması da mevcut. Biz 4 kişilik bir aileyiz. Ben varım. 2 çocuğum var. Biri kız, biri oğlan. Biri 3 yaşında, biri 1 yaşında. Bir de hanım var. Biz 4 kişi rahatlıkla binebiliyoruz. Ve ön ve arka bagaja da dolu dolu eşyalarımızı, yiyeceğimizi, içeceğimizi koyup istediğimiz yere gezmeye gidebiliyoruz. Yani biz 4 kişi çocuklarla rahat sığıyoruz açıkçası. 4 kişi motorla mı gezilir demeyin, güzel oluyor yazın. Arabanın yeri ayrı, motorun yeri ayrı. Hemen şöyle gelince de saati çoğu arkadaşımız bilir. İleri, boş, geri, ağır takviye vitesi. Burada motorun kontakları mevcut. Şurada USB sabit telefon şarj aletimiz mevcut. Eğer benim gibi üst model telefon kullanıyorsanız 67 ya da 120 watt şarj ile şarj ediyorsanız bu size yavaş gelebilir. Onun da farklı bir çözümü var. Şurada ayrıyetten diğer kısımda çakmaklığı var. Ben kendim zaten telefoncuyum. En hızlı çakmaklık şarjını alıp buraya takıyorum. Hızlı şarj kablomu da buraya takıyorum. Ben motorumla gezerken, seyahat ederken şarjım hızlı bir şekilde doluyor. Bu şekilde. Bu arada şuraya böyle sabitleme yaptım. Telefon sabitleyici. Tutuyor telefonumu. Hemen şöyle arka kısma gelince arka farlarımız da led. Çalıştırınca göstereceğim size. Onlar da çok güzel ışık çıkarıyor. Şöyle motorun şu kısmında ayrı bir bagaj var. Buraya ben ruhsatları koyuyorum çoğunlukla. Motorumuzda 4 tane disk fren bulunuyor.
Şöyle şavk sistemli ve çeki demiri de üstünde. Arkada tek amortisör var. Ayarlanabilir şekilde onunla. Şöyle diskimizi de görebiliyorsunuz. Daha doğrusu görebiliyorsunuz mu? Yan yaptım. Böyle arkası. Şu şekilde de bir ön görünümü var. Şimdi genel olarak bir gösterge tanıtımı da yapalım. Daha sonra tekniklere gireriz. Motorumuz buradan bu şekilde çevirince açılıyor. Şu şekilde bizi bir gösterge paneli açılış ekranı karşılıyor. Şu an dörtlüler yanıyor. Dörtlüleri kapatıyorum. Ekranı kısa olarak tanıtmam gerekirse size şu kısım benzin gösterge çubuğu şu F'ye kadar. Şurası motor sıcaklığını, radyatörün sıcaklığını gösteriyor. Hararet kısmını. Bu kısım akü kısmını gösteriyor. Burası da motorunuz ileride mi geride mi? Şurada hız göstergesi var. Burada saate, hararet ve devir göstergesi var. Şuradaki düğmeler var sağında ve solunda. Bunlar ekran parlaklığını, bir de böyle gece modu gibi şeyleri açabiliyor şu anda buradan. Şu an elimden göremiyorsunuz. Bak siyah oldu mesela. Bunlar ayarlanabiliyor. Genel olarak şöyle bir tuş tanıtımını da yaparsak bu çeki demirinin, vincin düğmesi geri ileri şekilde. Ben şu an bunun başlıklarını aküden söktüm. Çünkü bunlar aküden bağımsız çalıştığı için şarjını bitirebiliyor akünün. O yüzden pek ellemedim. Bu şekilde bu far ayar düğmesi. Şu an gündüz farında. Şöyle yapınca farı kapatıyor tamamen. Şöyle kısa, şöyle uzun oluyor. Bunlar zaten sinyal düğmemiz. Sol, sağ, kapat. Bu dörtlü düğmemiz. Bu motoru istop ettiren düğme. Bu basılı kalmasın, motorunuz çalışmaz. Bu korna. Bu cikle saati kışın çalıştırmak için. Bu gaz kısmımız çatabilirsiniz. Bunlar hidrolik fren şeyleri. Bu da telefon tutucum, kendim yaptım. Daha doğrusu araba içinde bu. Ben motora uyarladım şuradan şöyle cırt atarak. Şöyle bir farlarımızı açalım. Önden göstereyim. Şu an görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Baya bir gündüz güneş tepeden vuruyor. Şöyle led. Uzunlarda şu anda yanıyor. Arka stopları da göstereyim size.
Frene basınca arka stoplarımız bu şekilde yanıyor. Şu an gayet canlı yanıyor ama güneş tepeden vurduğu için ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Bu şekilde. Şimdi motorumuzu bir çalıştıralım ve sesini dinleyelim. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir sesi var. Böyle benim sesimi de bastırmıyor. Rahatsız edici bir sesi de yok. Şuraya da suyumu koydum. Bagajdan alıp çıkarmak zor oluyor. Orada motoru sürürken direkt alabiliyorum. Şöyle bir egzoza yaklaşalım. Gördüğünüz gibi tatlı bir sesi var. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Rahatsız edici bir sesi yok. Genel olarak motorumuz bu şekilde. Şimdi biraz da teknik bilgilere geçelim. Şimdi biraz da detay kısmına girelim motorun. Motorumuzun marka ve modeli Arora Hector 450. Ama bu motor 450 cc değil arkadaşlar. 271 cc. 4x4 değil, 4x2 modeli. Sadece arkadan itiş. Ön tekerlekler 4x4 olarak çalışmıyor. Onları alma özelliği yok. Motorumuz kaç yapıyor derseniz, ben bu motoru aldığımda İzmir'den Bergama'ya yaklaşık 120 kilo bir mesafe vardı. Ben kendi bastığımı söyleyeyim. Ben 85'i rahatlıkla gördüm. Bir tık daha zorlasam 90'ı görürdüm. Bu arada bu motorda limitör iptali yapılmamış. Limitör iptali yapılmış şekildeki halini 100-120 yapıyor diyor servisi. Ama ben limitörünü iptal ettirmedim. Bu şekilde de 90'ı rahatlıkla görebilirsiniz. Ben yıllardır ATV motorun üstünde büyümüş biri olarak dahi o kadar hızı desteklemiyorum. Çünkü en ufacık bir hatada takla atarsınız, Allah korusun. Bence 85-90'da yeterli uzun yol için. Ben 100 kilometre yolu rahatlıkla bu motorla 1,5 saat içinde geldim yani. Hani bu motoru ne ile karşılaştırabiliriz? Loncin X-Wolf 300 diye motor var. Bilirsiniz. Şimdi ikisini videoda karşılaştırın. Bu motor dolu dolu duruyor. Yani bildiğin baya bir büyük duruyor. Loncin X-Wolf 300 bunun yanında yavru gibi duruyor. Ne çelik jantı var, ne kasası geniş. Yani ne de led farları bilmem neyi, böyle detaylı bir özelliği yok. Çeki demiri de yok. Bu dolu dolu bir CF 450 gibi geniş dolu dolu duruyor rahatlıkla. Yani Loncin X-Wolf 300 hani internette izlediğim videolarına göre maksimum 60-65 yapıyor, 70'i görüyor. Ama motor kısmı aynı diyorlar ama gayet yavaş gidiyor. Bu motor dolu dolu rahatlıkla 90'ı da görüyor limitör iptalsiz.
Bu şekilde. Hani güç kısmına gelince ben şu ana kadar normal viteste, yani H vitesinde çıkamadığım rampa, dağ, tepe yok. Hiç zorlamadı beni. İki kişi rahatlıkla böyle dik yokuşa çıktık. Hiç bana mısın demedi. Bu zamana kadar L vitesini, ağır takviye vitesini bir kez kullandım. Onu da motoru park etmek için kaldırıma çıkmam gerekiyordu. Baya bir büyük bir kaldırım taşı vardı. Normal viteste biraz daha yüklendiği için kaydırıyordu motoru. Ağır takviye vitesini aldım. Hafif gaz vererek rahatlıkla o kaldırıma çıkıp park ettim. Bu şekilde yani motorumuz çeyrek gazla dahi istediğin hıza ulaşabiliyor. İstediğin rampaya çıkabiliyorsun. Genel olarak motorumuz bu şekilde. Hoşunuza gitmiştir umarım. Daha fazla video için beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.